Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye, Azerbaycan birleşiyor. Evet, Türkiye ve Azerbaycan'ın birleşmesi için adımlar atılıyor. Malum Soçi'deki görüşme sonrası. Soçi'deki birleşme sonrası evet bu konu konuşuldu ve Soçi'de Nahçıvan'ın Türkiye ile evet ve Azerbaycan'la bir birleşimi noktasında Paşinyan'a evet dedirtildi. Bunun için sınır bölgesinde ve bu bölgedeki özellikle Zengezur koridorunu birbirine bağlayacak olan alanlarda çalışmalar başlatıldı değerli izleyenler. Bu güzel adımı da zaten Aliyev Azerbaycan'daki yurt içi gezilerinde dile getirdi. En son evet ziyaret ettiği bölgelerde, şehirlerde, kentlerde açıklamalar yapan Aliyev, bu konuda artık adımlar atılıyor, karar verildi. Sadece bu süreci Ermenistan geciktirdi dedi. Putin'le Erdoğan görüşme yaptı. Putin'le Erdoğan'ın yaptığı görüşme, telefon görüşmesinde Karabağ çok büyük bir ağırlıkla yer aldı. Suriye gündeminden daha çok yer aldı. Malum Suriye'de şu anda sular eskisi gibi sıcak değil. Biraz durulma var Soçi'deki zirve Erdoğan-Putin zirvesinden sonra. Evet şimdi de evet Karabağ'da olanlarla ilgili görüşmede bütün konu Zengezur'a endekslendi ve Zengezur'da artık o yolların açılması ile ilgili adımların atılmasını ve Rusya'da tabii ki aykırı eylemlere müsaade etmeyeceğini söyledi. Ve iki taraftan şu anda koridor birleştiriliyor ve karadan bağlanıyoruz. İyi oldu. Lojistik anlamda artık ürünler ülkeler arası gidip gelirken çok daha etkin olacak ve çok daha ürün taşıyabilecek ve Azerbaycan içerisinde bütün ürünler rahatlıkla gidip gelebilecek. Türkiye ve Azerbaycan'ın karadan bağlantısının olması artık Turan'ın büyük bir ışık olarak iki bölgeye, iki devletine güç vereceğini gösteriyor. Gerçekten her şey çok daha iyi olacak. Evet, Türkiye özellikle bölgede bir istikrar abidesi ve Türkiye'nin de Azerbaycan'la bu yönde birleşmesi askeri olarak da inşallah bütün araç ve gereçlerin nakliyesinde de hiçbir engel çıkmaz. Bu orduların, bu ülkenin tamamen birleşme yolunu açar. Gerçekten hayırlı uğurlu olsun. Rusya'dan yetkili gitti. Zengezur'u açacağız, koridorlar açılacak ve demir yollarıyla da iki ülke birbirlerine bağlanacak. Karadan da bu birleşim olacak dedi. Rus yetkilinin parmak işareti ve hükümran tavrı da burada belirleyici. Ermenilere ne deseler yaptırabiliyorlar.
Bir haberimiz daha var. Ermenistan, Yunanistan ve Kıbrıs'taki işgalci çetelerle birlikte tatbikat yapmış. Evet, ateş olsanız cürümü kadar yer yakarsınız. Türkiye'ye karşı hiçbir şekilde, Azerbaycan'a karşı hiçbir şekilde başarı şansı olmayan bunların artık bundan sonra çareleri yok. Yenilgi bunların, evet, yenilgi bunlar için artık kaçınılmaz son. İyi bir haberimiz var. Şuşa şehrini ziyaret eden Nobel ödüllü Türk bilim adamı Profesör Doktor Aziz Sancar. Şuşa kurtulsun. Evet, Nobel ödüllü Türk bilim adamı Profesör Doktor Aziz Sancar. Şuşa kurtulsun, 2 rekat şükür namazı kılacağıma söz verdim. Şimdi Şuşa'dayım ve bu namazı kıldım, şükürler olsun dedi. Gerçekten Şuşa'nın kurtuluşunu kimlerin, nelerin beklediği ortada. Tüm vatan sevdalıların, tüm Turan'a aşık olan herkesin bu konuda evet ne kadar içten olduğu ortada. Türkiye'nin Azerbaycan Büyükelçisi Cahit Bağcı ile birlikte o bölgede gezilere katıldı. Tabii ki hava soğuk ama gönüller çok sıcak. Şimdi yollar bağlanıyor. Bir bir karadan bağlanmamıza alışacaklar. Başka çareleri kalmadı. Yoksa ordularımız o bölgeyi açacak. 9 ve 10 Kasım Anlaşması Türkiye'nin o bölgeyi açması için bir neden. Çünkü Azerbaycan oraya imza attı, bütün ülkeler imza attı. Ve bu bölge birleşiyor. Türkiye Azerbaycan'la tek ordu, tek ekonomi ve güçlü bir şekilde sosyal ve kültürel işbirliğini sonuna kadar arttırıyor. Sayın Akar'ın Azerbaycan'ın yalnız olmadığını ve Azerbaycan'a yapılan her türlü saldırının kendilerine yapılmış sayılacağını belirttiği ve daha sonra Şuşa Anlaşması'yla perçinlenen bu güçlü askeri ittifakın bölgedeki yansımaları olumlu meyveler olarak bize dönmeye başladı. Bayramov'un Ermeni mevkidaşıyla yapacağı görüşme ertelendi. Evet, ertelendi, görüşme olmadı. Çünkü Ermenilerin ek ve bazı sınır ihlalleri de bunu tetikliyor. Ama Zengezur'da buna izin verilmeyecek. Evet, Zengezur ayrı bir parantez içinde göreceğiz. Rusya'nın Azerbaycan'a olan baskılarını Türkiye her geçen gün daha da azaltacak. Zengezur koridoruyla birleşen ve daha da güçlenen Türkiye ve Azerbaycan ilişkileri Rusya'yı ne kadar tedirgin etse de bu bölgenin Türkiye ve Azerbaycan güçlerince açılma girişimlerinin ve Rusya'ya karşı bu konuda oluşabilecek bir restin önüne de geçmek istiyor Rusya. Yakında Türkiye ve Azerbaycan Zengezur için büyük bir harekat yapabilir. Biz bunu kontrolü açtıralım. Biz de o koridorda olalım. Yoksa tamamen o koridorda mahrum kalırsak diye Lavrov için içini yiyor.
Evet, Putin'in o bölgedeki, evet o bölgedeki bütün oyunlarını düzenleyen, bütün piyeslerini düzenleyen Lavrov. Evet, Ermenilerin orada bir statü kazanması için, Dağlık Karabağ'da toprak edinmesi için ve Azerbaycan'ın buna razı olması için gece gündüz çabalayan bir isim. Bunlara prim vereceğiz mi? Tabii ki hayır. Biz kardeşlerimize, evet kardeşlerimize öyle parmak uzatanların, kardeşlerimize gelip hava basanların, topraklarına göz dikenlerin, evet alnını karışlarız. Bayramov'un bu konuda tabii ki Ermeni Dışişleri Bakanı ile görüşmesini iptal etmesi çok önemli bizler için. Evet, Azerbaycan'ın bir olması lazım. Taviz artık vermemesi lazım. Stratejisini Zengezur kurulana kadar tabii ki sakin yürütüyor ama artık Zengezur'un kurulup bir an önce o bölgeden Türkiye'nin birleşeceği adımın atıldığında buranın kontrolünde bizde olması lazım. Evet, birleşiyoruz ama kontrol, yolun kontrolünde kesinlikle Türk askeri olması lazım. İnşallah da olacak. Böyle olduğu takdirde her şey çok daha güzel olacak. Böyle olduğu takdirde her şey daha istediğimiz gibi olacak. Bu bizim için çok önemli. Evet Azerbaycan'ımız, evet Türkiye'miz. İkisi de çok önemli bir güç ve Turan ülkesi. Biz bir olunca, evet biz bir olunca çok daha güçlü, çok daha etkin bir gelecek bizi bekliyor. Yaşasın Azerbaycan, kutlu olsun birleşmemiz. Karayolları çalışmaları başladı. Demir yolları içinde son rötuşlar var. Evet, birleşme başlıyor. Geri sayım başlıyor. O güzel an başlıyor. Birleşeceğiz. Çünkü en son Erdoğan-Putin görüşmesinde bu durum netleştirildi. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın Turan. Görüşmek üzere.